Ulan bu nasıl olur? Bu akrep hapishaneden nasıl kaçar? Ya her bölüm neden benim çocuklarım dayak yiyor? Hayır, sahip yetişmeseydi belki ben bile yiyebilirdim. Ulan bu köpekle ben dövüşmeyeli ne kadar güçlenmiş. Allah'tan sahip geldi ya. Pislik hayvan. Bu nasıl kaçtı hapishaneden, ben hiçbir şey anlamadım ki. Hayır, nasıl kaçabilir? Yani sonuçta polisler ya. Anlamıyorum hiçbir şey. Ulan Ares oğlum. Zeus. Yapmayın ya. Of of, benim bu çocukları daha fazla eğitmem lazım. Hepsi devrildi. Ya ne yapacağız? Sahip ne yapacağız ya? Of of. Ya Reus ne oldu yine? Siz ne yapıyorsunuz sürekli çocuklar ya? Bakın her hafta kavga, her hafta kavga. Ben artık sıkıldım çocuklar. Hayır, sizle mi uğraşayım? Hayatımı mı yaşayayım? Ne yapayım ben çözemedim. Sizi sürekli eczanelere, sürekli doktorlara. Ya yeter çocuklar. Ben de bıktım. Reus. Ulan bu evden taşınacağız. Yeter. Sadece bu evden değil, bu şehirden de taşınacağız. Yeter artık. Çünkü böyle olmuyor. Sürekli bu şehirde bir düşmanınız geliyor, dövüşüyorsunuz çocuklar. Ben Ares'le Zeus'u bagaja taşıyıp geçiyorum. Reus sen de hazırlan. Ben emlakçı arkadaşımı arayıp başka bir şehirden ev tutacağım. Gidiyoruz bu evden. Ama önce giriş gelsin arkadaşlar, değil mi? Hadi geçelim girişe. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan uzun bir aradan sonra yine Zeus'un hayatıyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz 2-2,5 haftadır gelmiyordu. Bunun sebebi de arkadaşlar çok dolu olmam. Yani biliyorsunuz sınav haftasından çıktık. Müsait olamadım. Yaz tatiline giriyoruz. Umarım artık daha fazla, daha sık video atabileceğim arkadaşlar. Bugün Zeus'un 18. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Gördünüz, bir önceki videoyu izlemeyenler izlesin. Akrep kaçmıştı ve Pitbull ailesiyle dövüşmüştü. Şimdi de Bartu sahip dedi ki taşınıyoruz. Bakalım nereye taşınılacak, neler olacak. Haydi geçelim arkadaşlar. Oh be, Zeus'u da koydum. Tamamdır. Yoruldum ya. Allah'ım ya sabır ya. Neden sürekli burada kavga oluyor? Ulan taşınacağız. Zaten aradım emlakçı arkadaşımı. Tamam, güzel. Farklı bir şehirde sessiz sakin bir ev tuttum. Bu manyak köpek de kalsın burada. Ulan bizim köpekleri nasıl dövdü ya. Bayağı sağlam hayvanmış. Hakkını yememek lazım. Neyse. Herkes arabada olduğuna göre artık yavaştan yola koyulmak lazım.
Hadi bakalım, yavaştan geçelim şöyle. Bakayım, navigasyonu da açtım. Önce şuradan sola döneceğiz. Ulan güzel bir hayat bizi bekliyor. Biliyorum, içime doğuyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şuradan geçeceğiz. Şu dağlık tepeyi geçtikten sonra hemen arkada bir site olacaktı ya. Dur bakayım. Şöyle bir gidelim. Bu yol buraya gidiyor. Dur bakayım önce şuraya. Aa! Hayır. Olamaz. Ah! Ne oluyor lan, ne oluyor? Sahip? Sahip! Ne oldu sana? Sahip! Baba! Abi! Ah! Ne oldu lan öyle? Bir anda yoldan çıktık. Ne oldu Zeus? Allah! Sahibe ne oldu Zeus? Sahibe ne oldu? Ah! Kafam! Ne oldu lan bir anda öyle? Baba! Ah kardeşim! Kafam! Lan sahibe ne oldu? Zeus? Baba? Ne oldu böyle bir anda? Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Bir anda işte dönemedi sahip. Virajı alamadı. Ondan sonra bir anda devrildik. Ya ben uyuyordum, bir anda uyandım. Böyle bağırırken sahip. Ya olamaz, olamaz. Baba yaşıyor mu sahip, bir bak. Ben ne bileyim oğlum. Yani hiç insan yaşıyor mu diye bakmadım ki. Nefes alıyor mu, dur bakayım. Çocuklar, sahip nefes almıyor. Maalesef ki ölmüş. Ne demek ölmüş? Zeus dur. Üzülme kardeşim. Bakma. Dön. Baba ne olmuş öyle? Ya peki neden bize bir şey olmadı? Niyesi mi var? Biz küçüğüz. Yani boyutumuz küçük. Çarptığımızda o kadar zarar almadık. Ama sahip direkt camdan uçmuş, baksana. Biz geldiğimizde buraya yani buradaydı. Değil mi Zeus? Evet baba, evet. Yatıyordu burada. Camdan fırlamış. Biz şimdi ne yapacağız? Yazık. Severdim sahibi. Üzüldüm gerçekten de. Hayır yani bir de burada ne yapacağız? Allah'ın dağı yani. Biz buradan nereye gidebiliriz ki baba? Baksana ev yok, bir şey yok. Bilmiyorum çocuklar, bilmiyorum. Yani büyüğüm diye her şeyi bana sormayın. Ben de sizin kadar biliyorum yani burayı, baksanıza. Sanki sürekli buraya gelmişim gibi. Gerçekten ne yapacağız ya?
Hayır, buradan gitsek desek nereye gideceğimiz belli değil. Hiç yapı yok, insan yok, araba bile geçmiyor. Ya çok kararsızım çocuklar. İsterseniz beni takip edin, şöyle aşağılara gidelim. Olur baba, olur. Ben daha fazla bakamayacağım. Yani hepinizden fazla ben vakit geçirdim Bartu sahiple. Ben daha fazla bakamayacağım. Hadi gidelim baba. Of ya of. Kardeşime katılıyorum baba. Sahibi severdim. Hadi gel de gidelim o zaman. Of sahip of. Seninle çok fazla vakit geçiremedik. Ama yine de sevdim seni. İyi vakitler geçirttin bize. Böyle bir ölümü kesinlikle hak etmiyordun. Yazık, gözü bile açık gitmiş. Hadi gidelim çocuklar, takılın peşime. Ya baba, sence buralardan gitmek mantıklı mı? Yani dağ arasına soktun bizi kestirme şehre diye. Ama bilmiyorum baba ya. Buralardan bir sürü kurt falan, ayı, ne bileyim çıkabilir. Kardeşime katılıyorum baba. Kardeşime katılıyorum. Hayır şuradan soktun bizi de. Sıkıntı baba ya. Korkmayın çocuklar, korkmayın. Buradan kimse çıkmaz. Çıksa bile ayağımızın altına alırız. Ya buradaki dağ kurtları bazen sıkıntı olabiliyor ama alırız çocuklar, merak etmeyin. Siz benle gelin.
Çocuklar, bugünkü yemeğimiz direkt ellerimize geldi. 3 tane pitbull. Pitbull yemeyeli ne kadar oldu çocuklar? Hatırlayanınız var mı?
Vallahi ben de hatırlamıyorum abi. Ben de hatırlamıyorum. Pitbull hiç yememiş bile olabilirim yani. Abi zaten 5 kişiyiz. Bir anda dalalım içlerine. Yiyelim hepsini. Nasıl fikir? Bence mantıklı söylüyor arkadaşımız abi. Mantıklı söylüyor. Girelim aralarına. Yiyelim hepsini abi.
Yani çocuklar, olabilir. Mantıksız değil. O zaman gelin çocuklar. Yiyelim şunları.
Ya baba, yine sen bilirsin tamam da. Neyse hadi gidelim. Lan. Baba. Zeus. Lan siz kimsiniz? Hayırdır? Ne oldu oğlum, ne oldu? Lan. Dağ kurtları. Siz hayırdır lan? Biz yemeğe mi geldiniz yoksa? Abicim babacım ne oldu dağ kurtları falan? Lan. Gerçekten dağ kurtları lan bunlar. Ne istiyorsunuz lan bizden? Söyleyin çabuk.
Sizden ne mi istiyoruz? Sizin canınızı.
Biz kaç zamandır pitbull yemiyoruz. Haberiniz var mı lan sizin? Sürümle beraber sizi yiyeceğiz. Siz de karşılık vermeyeceksiniz. Yoksa çok daha kötü olur.
Aynen öyle. Abimizi duydunuz. Teslim olun lan. Yeriz hepinizi.
Bir dakika, bir dakika. Ben doğru mu duydum? Siz koskoca pitbull ailesini döveceksiniz ve yiyeceksiniz. 5 tane dağ kurtu he. Gelin lan, sizden korkan sizin gibi olsun.
Aferin kardeşim benim. Senin cesaretini çok seviyorum. Kardeşim haklı. Dağılın ya da ölün lan. Allah! Abi ben korktum, kaçıyorum. Bunlar deli gibi avlıyor. Siz de kaçın bence.
Lan durun, gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz? Lan! Ulan! Korktular. Ahmak kurtlar. Sattılar beni. Ulan sizi bulursam öldüreceğim. Ulan ben bunları dövemem ki. Lan gelin lan, tek kişi gelin. Gel. Hadi lan. Tek gelin diyordun. Kalksana lan. Kalksana. Pis kurt seni. Ne oldu? Bizi mi yiyecektin? Biz Pitbull ailesiyiz oğlum. Pitbull ailesine kimse karışamaz. Karışan da sana olan gibi ölür işte. Anladın mı lan? Tüm hepsi kaçtı. Seni yalnız bıraktılar. Gel lan. Hemen devrilmiyorsun ama devireceğim seni. Gel lan. Zaten sahibim ölmüş. Sinirliyim. Seni burada çöp ederim çöp. Kaçma. Sahibimin intikamını senden alırım lan. Sahibim. Ulan sahibim aklıma geldikçe çıldırıyorum. Gel lan. Öl. Bitireceğim seni. Ne oldu? Kalkamıyor musun? Az önce gel diyordun. Ne oldu? Pislik kurt seni. Pislik kurt. Sahibim ölmüş zaten. Bir de beni mi yiyeceksin? He? Bir de beni mi yiyeceksin? Abi, baba, hallettim ben bunu. Tamam, havlamayı bırakabilirsiniz. Pis kurt seni. <coughs> Oy. Pis ya. Ağzımın her yeri pislik oldu. Tamam abi baba, sakinleşin.
Aferin oğlum, aferin. İçinden geçtin o pis kurtun. Gördün mü? Bizi gören herkes korkar demiştim oğlum. O pislikler kaçtı. Sadece liderleri kaldı. Onu da sen paketledin. Aferin oğlum. Seni boşuna eğitmedim ben. Aferin. Beklediğimden daha sert ısırdın. Normalde dağ kurtlarının liderleri bu kadar güçlü olmaz.
Lan sen ne yapıyorsun lan burada?
Ulan arkalarından şöyle saldırsam. Lan pardon abi, pardon ben gidiyorum. Ulan arkalarından saldıracaktım. Kaç kaç kaç. Bunlar beni yer. Çok kötü bunlar. Ulan pitbulllardan bir daha uzak dururum artık.
Ulan bak sen şu kurda. Hayır, şuradaki toprakla aynı renk ya. Belli bile olmamış. Güya bize saldıracaktı aklınca. Aptal kurt. Aferin kardeşim. Pitbull ailesinin çocuğu olduğunu bu lideri döverek kanıtladın. Baksana, şaka maka korkunç gözüküyor he. Ağzı falan kan her yeri. Neyse. Ulan baba, gördün işte. Çıkalım buradan bir an önce. Arkadaşlar, like'ınızı atmayı lütfen unutmayın. Çünkü bu seri sizin like'larınızla, sizin desteğinizle geliyor. Bu videodan bu kadar. Artık like'ınızı attıysanız ve böyle videoları kaçırmamak için, bize destek olmak için abone olduysanız hepinize görüşürüz dostlar.